Teknik açıdan baktığımızda endeksin özellikle 10.200 puan seviyesine yaklaştıkça momentum kaybetmeye başlaması dikkat çekiyor. Dolar TL kuru tabii ki 35-30 seviyesine doğru geri çekilme eğilimi gösterdi. Burada çok fazla kalıcı olamadık. Yeniden yukarı yönlü tepki verdik. Piyasalar açısından en iyimser senaryo bu verinin piyasa beklentisine yakın bir eğilim sergilemesi ya da beklentiden hafif düşük bir eğilim göstermesi olacaktır. Fed'in beklentisi 2025 için iki kez faiz indirimi yapılacağına işaret ediyor ama piyasa beklentisi buna biraz şüpheyle bakıyor. Merhabalar, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Bu videomuzda piyasaların hafta ortasında genel görünümünü birlikte değerlendireceğiz. Öncelikle Borsa İstanbul'dan başlamak gerekirse endeks enflasyon rakamının, Aralık ayı enflasyon rakamının lehte bir tablo ortaya koymasının yanında Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlaması ve bu indirimlerin devam edeceğine yönelik beklentilerle oldukça iyimser bir momentum yakalamıştı. Fakat teknik açıdan baktığımızda endeksin özellikle 10.200 puan seviyesine yaklaştıkça momentum kaybetmeye başlaması dikkat çekiyor. Dolayısıyla teknik açıdan görünümün iyileşmesi için bu seviyenin yukarı yönlü kırılması ve hatta üzerinde arka arkaya kapanışlar yapılması gerektiğini düşünüyoruz ki bugüne kadar sadece son dönemde baktığımızda sadece bir kere 10.200 puan seviyesinin üzerinde kapanış yapıldı. Dolayısıyla haftanın geri kalanında endeksin 10.200'ü yukarı yönlü kırması durumunda daha güçlü bir eğilim oluşması beklenebilir ama şu anki momentuma baktığımızda çok fazla güçlü bir tablonun karşımızda olduğunu söylemek güç. Diğer taraftan yükselen düşen hisse oranına bakarsak burada da lehte bir eğilim söz konusu. Aslında hisse senetleri yukarı yönlü tepki vermeye niyetli fakat bu momentumu bir türlü yakalamayı başarabilmiş değil. Bu tablonun değişip değişmeyeceği teknik açıdan belirleyici unsur olacaktır. TL tarafına geçersek dolar TL kurunda çok anlamlı bir değişim olduğunu söylemek güç. Hafta başında özellikle dolar endeksinin de diğer ülke para birimlerine karşı zayıf bir performans sergilediğini gördük. Uzun zamandır dolar endeksinin bir baskı altında kalmaması dikkat çekiyordu ama hafta başında bu baskıyı hissetti ve bunun gelişmekte olan ülke para birimlerine yansıması da tabii ki pozitif oldu. Dolayısıyla daha iyimser bir eğilim ortaya çıktı hafta başı itibariyle gelişmekte olan ülke para birimlerinde. Dolar TL kuru tabii ki bu eğilimden pozitif etkilenerek 35-30 seviyesine doğru geri çekilme eğilimi gösterdi. Burada çok fazla kalıcı olamadık. Yeniden yukarı yönlü tepki verdik fakat burada enflasyon açısından değerlendirme yapmak gerekirse kur tabii ki aşağı yönlü eğilimini güçlü bir şekilde devam ettiremeyecek olsa bile ılımlı bir eğilim sergilemesi enflasyon açısından önümüzdeki aylar açısından tabii ki iyimser bir sinyal verecektir ki bu da Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine devam edebileceğine yönelik beklentilerin biraz daha güç kazanmasını sağlayabilir. Makro tarafta içeride bu hafta hafta başı itibarıyla çok önemli bir gündem maddesi bulunmuyordu.
Dolayısıyla piyasalarda da aslında momentum oluşması çok kolay olmadı. Yurt dışı piyasalara endeks biraz yurt içi piyasalar TL gözünü çevirdi. Fakat orada da aslında hafta başı itibariyle çok önemli bir veri akışı, gündem maddesi bulunmuyordu. Haftanın devamında içeride Cuma günü işsizlik oranı ve sanayi üretimi rakamı açıklanacak. Dolayısıyla o rakamlar bizim için önemli olacaktır. Ama piyasa etkisi genelde çok limitli kalan veriler bunlar. Dolayısıyla genel görünümü, büyük resmi değiştirmesinde beklediğimiz veriler olmayacaktır. Buradan yurt dışına döndüğümüzde ise yurt dışında Amerika'da bu hafta istihdam haftası, istihdam haftasında birçok farklı istihdam göstergesini bir arada görme şansı buluyoruz. Bunların en başına tabii ki Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam rakamı geliyor. Kasım ve Ekim aylarında volatil bir tablo söz konusu. Çünkü hem işten çıkarmalar hem bunun yanında kasırgalarla birlikte grevlerin olması, özellikle Boeing'deki grev bu verileri oldukça olumsuz etkilemişti. Dolayısıyla bu veriyle birlikte, bu ay açıklanacak veriyle birlikte Aralık ayı rakamını göreceğiz. Aralık ayı rakamı aslında bize son aylarda gördüğümüz en temiz istihdam rakamını göstermiş olacak. Bu açıdan piyasalar açısından da yakından takip edilecek gündem maddelerinden birisi. Burada tabii ki önemli olan şey verinin ne kadar güçlü bir tablo ortaya koyacağı. Piyasalar açısından en iyimser senaryo bu verinin piyasa beklentisine yakın bir eğilim sergilemesi ya da beklentiden hafif düşük bir eğilim göstermesi olacaktır. Çünkü çok güçlü bir rakamla karşılaşırsak, atıyorum 165 bin beklenirken 250 bin gibi bir rakam gelirse bu Fed'in faiz indirimlerine gitme ihtimalini zaten önemli ölçüde azaltacaktır. Bu nedenle piyasalar çok güçlü bir veri görmek istemeyecektir. Aynı çerçevede düşündüğümüzde çok zayıf bir veri de aslında piyasaların lehine olmaz. Çünkü çok zayıf veriler piyasalarda ekonominin sağlığının bozulduğuna yönelik bir endişe oluşmasına yol açabilir. Bu nedenle en iyimser senaryo en başında söylediğim gibi piyasa beklentisine paralel ya da piyasa beklentisinden hafif aşağıda rakamlar olacaktır. Haftanın en önemli gündem maddelerinden bir tanesi de FED tutanakları. O da çarşamba akşamı tabii takip edeceğimiz önemli konu başlıklarından bir tanesi olacak. Burada tabii son toplantıyı hatırlarsak FED 25 baz puanlık indirim yapmıştı. Politika faizinde toplamda yaptığı faiz indirimi sayısı da 100 baz puanı bulmuştu 2024'ün son 3 toplantısında. Burada tabii Fed'in beklentisi 2025 için iki kez faiz indirimi yapılacağına işaret ediyor ama piyasa beklentisi buna biraz şüpheyle bakıyor. İki faiz indiriminden daha az sayıda ya da hiç faiz indirimi olmayabilir gibi bir algı da söz konusu. Dolayısıyla bir belirsizlik söz konusu, bir ikilem söz konusu. FED tutanaklarında özellikle faiz indirimi beklentilerine Bakarsak bu faiz indirimi beklentilerini tutanaklarda verilecek mesajlar önemli ölçüde etkileyebilir ki şu anda en son rakamlara baktığımızda Ocak ayı toplantısında faiz indirimine gidilmeme ihtimali %93 olarak fiyatlanıyor. Çok yüksek bir oranda fiyatlanıyor dolayısıyla bu. Bu nedenle bu oranın değişip değişmeyeceği önemli olacaktır. Eğer gerçekten de FED tutanaklarında komite üyeleri faiz indiriminin olmaması gerektiğine, bir süre beklemede kılınması gerektiğine yönelik bir tablo çizerse bu rakam zaten çok yüksek ama daha da yükselecektir. %100'lere yaklaşacaktır. Böyle bir tabloda tabii ki piyasaların aslında zaten faiz indirimi beklemediğini varsayarsak çok ciddi anlamda bir tepki vermeyebileceği de düşünülebilir ama burada önemli olan şey aslında piyasaların Merkez Bankası'ndan, FED'den 2025 yılında ne kadar faiz indirimi göreceği olacaktır. %93 oranında Ocak ayında görmeyeceğiz belki, evet, ama sonraki aylarda görme ihtimalimiz söz konusu. Şahin açıklamalar geldikçe diğer aylarda da tabii ki faiz indirimi ihtimali ortadan kalkabileceği için böyle bir senaryo piyasalar açısından oldukça negatif bir tablo yaratabilir. Bu hafta Amerika'da hazine ihaleleri de oldukça önemli. Hatta şöyle söyleyeyim, Ocak ayında ihale programı ABD hazinesinin oldukça yüklü ve ihalelere gelecek talep de tabii ki ikinci piyasada faizlerin belirlenmesinde en önemli unsurlardan biri olarak çalışıyor. Bu nedenle ihalelere yüksek talep gelip gelmeyeceği yakından takip edilecektir. Eğer faiz oranları ihaleler sonunda yüksek çıkarsa, ortalama faiz oranı burada önemli, yüksek çıkarsa bunun piyasalara yansıması, ikinci piyasaya yansıması da faizlerde yukarı yönlü bir eğilim oluşturacaktır ve buna bağlı olarak da risk iştahının daralması söz konusu olabilir. Bu nedenle hem bu hafta, ki bu hafta 120 milyar dolara yakın, hatta üzerinde bir borçlanma programı söz konusu ve hem de Ocak ayı boyunca bu program yakından takip edilecektir. Piyasaların en yakından takip ettiği konu başlıklarından bir tanesi ki o da hafta başı itibariyle zaten piyasalarda önemli oranda volatilite yaratmıştı ki buna yurt içi piyasalar da dahil. Borsa İstanbul'da bu açıklamalardan olumsuz etkilendi. Gümrük vergileri. Trump biliyorsunuz 20 Ocak'ta ABD başkanlık görevini devralacak ve görevi devralmasıyla birlikte aslında en çok merak edilen konu gümrük vergilerinin arttırılıp arttırılmayacağı ve vergilerin birçok ülkeye karşı belirgin şekilde arttırılacağının sinyalini vermişti özellikle seçim çalışmaları boyunca yaptığı açıklamalarda. Ama hafta başında Washington Post'ta bir haber çıktı. Bu habere göre sadece belli kritik sektörler bu vergi arttırımlarından etkilenecek dendi. Piyasalarda buna bir tepki olarak, bu habere bir tepki olarak oldukça iyimser bir eğilim sergilemişti. Ama Trump daha sonra yaptığı açıklamada ilk açıklamalarını destekleyen bir ton kullandı. Belli sektörlerin değil, tamamen bütün ülkelere karşı, bütün ürünlere karşı bu vergi arttırımlarının uygulanabileceğinin sinyalini bir kez daha verdi. Dolayısıyla piyasalarda bu açıklamayla birlikte volatil bir seyir izledi. Ama 20 Ocak'a kadar bu haberler gelip gidebilir. Dolayısıyla piyasalarda buna karşılık olarak daha volatil bir eğilim sergileme potansiyeli taşıyor. 2024 yılına şöyle genel olarak baktığımızda Borsa İstanbul'un TL bazında oldukça iyimser performans sergilediğini gördük. Bunda tabii ki ekonomi politikalarında ortodoks politikalara geri dönüş yapılmasının önemli oranda etkisi vardı. Ve yılın sonuna geldiğimizde de bu kez enflasyonun yönünü aşağı çevirmesi ve buna eşlik eden faiz indirimlerinin piyasalara yön verdiğini ve momentum kazandırdığını gördük. Dolayısıyla 2025 yılına girerken de aslında ana konu başlıkları çok fazla değişmiş değil. Yine bu yıl aslında enflasyonun hedeflenen patika doğrultusunda hareket edip etmeyeceği ve buna bağlı olarak da Merkez Bankası'nın yılın sonuna geldiğimizde ne ölçekte faiz indirmiş olabileceği beklentileri piyasalara yön veren ana konu başlığı olarak çalışacaktır. Halka arzlar açısından baktığımızda ise 2024 yılının özellikle son döneminde yeniden bir ivme kazanımı yakalandığını görmüştük ki 2025 yılında da bu ivme kazanımının artarak devam etmesi bekleniyor. Bu halka arzlara biliyorsunuz Piapiri üzerinden de katılma şansınız var. Hafta ortası itibariyle piyasaların genel görünümünü değerlendirdik. Gelecek hafta yeni bir video serisinde görüşmek üzere.
Piapiri, piyasanın piri.